Hepinize selamlar arkadaşlar. Bir yeni bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Bugün tanıtacağım sitenin ismi orus d t nokta com arkadaşlar. Videoya geçmeden önce bunların hepsi ücretsiz tanıtımlardır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burasının kayıt olma ekranı arkadaşlar. Hemen buraya gelip ismimizi yazıyoruz. Buraya gelip şifremizi giriyoruz arkadaşlar. Buraya şifremizin tekrarını giriyoruz. Buraya da size vereceğim açıklama davet koduna girerek siteye giriş yapabilirsiniz. Kayıt olabilirsiniz. Eğer daha önce siteye kayıt olursanız login kısmına tıklayarak oraya isminizi ve şifrenizi girerek siteye giriş yapabilirsiniz. Ben sign up diyorum arkadaşlar. Siteye girişimiz başarılı gördüğünüz gibi. Burası sitenin giriş ekranı arkadaşlar. Burada site hakkında bilgiler veriyor. Resmi bağlantısından bahsediyor. Burada arkadaşlar yatırım yaptığınızda alabileceğiniz miktarlardan bahsediyor. Burada siteye para çektiğinizde alabileceğiniz komisyonlardan bahsediyor. Yatırdığınızda alabileceğiniz komisyonlardan bahsediyor ve arkadaşlar diyerek alacağınız miktarlardan bahsediyor. Ödüllerden bahsediyor arkadaşlar. Burada resmi customer service'in linkleri mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burası sitenin ana ekranı arkadaşlar. Burada dil seçenekleri mevcut. Birçok dil seçeneği olduğunu görüyorsunuz. Ben buradan İngilizceyi seçiyorum arkadaşlar. Burada arama kısmı var. İstediğiniz şeyi arayabilirsiniz. Burada arkadaşlar bildirimler kısmı var arkadaşlar. Burada depozito bonuslarından, burada yatırım kurallarından bahsediyor arkadaşlar. Bunları detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada total bakiyemizi ve sitemizin bağlantısını görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Sign kısmı siteye her gün düzenli bir şekilde giriş yaptığınızda site ödüller veriyor arkadaşlar. Buradan ödülleri toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde haberiniz olsun. Burada takım kısmı var arkadaşlar. Takım kısmından önce paylaş butonunu göstermek istiyorum size. Burada arkadaşlar arkadaşınızı davet ederek sizden para ve ödül kazanabiliyorsunuz. İsterseniz Q R kodu kullanarak, isterseniz davet kodunuzu kopyalayarak da işlem yapabilirsiniz. Bu bağlantıyı kopyaladığınız sondaki sizin davet kodunuz oluyor. Kendi davet kodunuzla arkadaşlarınız siteye kayıt ederseniz, üye ederseniz site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Takım kısmında da arkadaşlar burada ödüllerden bahsediyor. Birinci kısımda yüzde altı, ikinci kısımda yüzde üç, üçüncü kısımda yüzde ikilik bir komisyon alabiliyorsunuz. Burada arkadaşlar to-, topa, to-, toplam ödüllerden ba-, görüyorsunuz. Burada kaç kişi kayıt ettiğinizi, burada siteye yatırılan miktarı, burada davet kodunuzu ve davet bağlantısı görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada da levelleri görüntüleyebiliyorsunuz. Birinci kısım size davet ettiğiniz arkadaşlar oluşan kısım arkadaşlar level iki, level birin davet ettiği arkadaşlar oluşan kısım arkadaşlar. Level üçe level ikinin davet ettiği arkadaşlar oluşan kısım arkadaşlar. Bu için hani komisyon alabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Burada depozito kısmı siteye para yatırımınızı sağlıyor arkadaşlar. İsterseniz Q R kodu kullanarak, isterseniz adresi kopyalayarak işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. En düşük on dolar yatırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Adresimi ben kopyaladım. Buradan cüzdanıma geliyorum. Send dedim. Buraya adresi yapıştırıyorum. Next dedim. Ben buradan dolarımı seçiyorum arkadaşlar. Ben on dolar yatıracağım siteye. Send dedim. Confirm dedim. Buraya gelip şifremi giriyorum.
Ve done dediğimde gördüğünüz gibi işlemimiz başarıyla gerçekleşti. Şimdi telefona bildirimin gelmesini bekliyorum. Hemen işlemim gerçekleşiyor arkadaşlar. Telefonuma bildirim geldi arkadaşlar. Hemen siteye geri döndüm. Ve bakiyemin hesabıma gelmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şimdi ben siteye bir yatırım yapmak istiyorum. Yatırımın bir gün süreceği için arkadaşlar yatırım tamamlanınca size diğer detayları anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi burada yatırım ürünlerini görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada günlük faiz oranı yüzde dört olduğunu, günlük sıfır nokta dört dolar kazandırdığını, minimum on dolar en fazla bu kadar yatırabileceğinden bahsediyor arkadaşlar. Burada da doluluk oranı yüzde yirmi yedi olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Ben buna yatırım yapmak istiyorum. Invest kısmına tıkladım. Invest dedim. Ve confirm dediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi ben buraya yatırım yapmış oldum arkadaşlar. Buradan yatırımı görüntüleyebiliyorsunuz. Şu an devam ettiğini söylüyor arkadaşlar. Benim yatırımım dolsun arkadaşlar. yirmi dört saat sonra tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan hepinize selamlar. yirmi dört saat doldu arkadaşlar. Tekrardan sizinleyim. Kaldığımız yerden devam edelim. Burada arkadaşlar para çekme kısmı var. Bunu en sona bırakacağım. Burada arkadaşlar register kısmı var. Buraya siteye kayıt olma ekranı. Buraya tıklayıp arkadaşlar siteye tekrardan kayıt olmak için buraya tıklayabilirsiniz. Burada app kısmı var arkadaşlar. Burada da uygulama indirmek için arkadaşlar mobilde kullanmak için app kısmındaki linki indirebilirsiniz. Burada aktivite kısmı var arkadaşlar. Burada site hakkında bilgi veriyor arkadaşlar. Burada hakkında kısım var. Site hakkında birçok şirket profilini ve daha detayları arkadaşlar buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar yatırım ürünleri var. Bunu zaten bildiğiniz gibi yatırım yapmıştık. Günlük faiz oranı yüzde dört olduğunu, günlük kazancı sıfır nokta dört dolar olduğunu, minimum on dolar en fazla bu kadar yatırabileceğinizi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada doluluk oranını görüntüleyebiliyorsunuz. Burada yatırım ürünleri mevcut arkadaşlar. Burada sitenin çalıştığı global partnerleri görebiliyorsunuz. WazirX, CoinDCX, O X S, Bitmain, Binance, Huobi, Tron, Let's Actuality ve Coinbase olmak üzere dokuz firma ile işbirliği içinde arkadaşlar, haberiniz olsun. Yatırım kısmına gelecek olursak burada arkadaşlar yatırım ürünlerini görüntüleyebiliyorsunuz. Burada üç günlük bir süreç olduğunu, günlük faiz oranı dört buçuk olduğunu, günlük kazancı sıfır nokta dokuz dolar olduğunu, minimum yirmi dolar yatırabileceğinizi, en fazla bu kadar yatırabileceğinizi söylüyor arkadaşlar. Burada doluluk oranı görüntüleyebiliyorsunuz. Yatırım ürünleri bu şekilde arkadaşlar yedi günlük, otuz günlük, altmış günlük ve doksan günlük yatırım ürünleri görüntüleyebiliyorsunuz. Bu arkadaşlar günlük faiz oranı, bu günlük kazanç, buna da en düşük yatırabileceğiniz miktar, en fazla yatırabileceğiniz miktar. Burada doluluk oranı görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada hepsi var. Burada arkadaşlar sizin için kategoriye ayrılmış yatırım ürünleri mevcut arkadaşlar. Buradan da inceleyebilirsiniz. Ama dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir, haberiniz olsun. Burada paylaş kısmı var. Bunu dediğim gibi arkadaşlar. Arkadaşlar daha direkt sizden para ve ödül kazanabiliyorsunuz. İsterseniz Q R kodu kopyalayarak, Q R kodu kullanarak, isterseniz buradan bağlantı adresini kopyalayıp sonunda sizin davet kodunuz oldu. İsterseniz buradan davet kodunuzu kopyalayabilirsiniz. Kendi davet kodunuzu arkadaşlarınız siteye kayıt ederseniz, üye ederseniz site size para ve ödül kazanma fırsatı sunuyor arkadaşlar. Bu da gayet güzel bir olay, haberiniz olsun. Burada arkadaşlar live chat kısmı var. Burada te-, ulaşabileceğiniz Telegram kontak adresi var arkadaşlar. Buradan kendileri iletişime geçebilirsiniz. Haberiniz olsun. Burada arkadaşlar benim kısmım var.
Evet arkadaşlar, şimdi benim kısmıma geldik. Burada ismimizi, I D'mizi, V I P seviyemizi, total bakiyemizi, yatırımda olan paramızı ve şu anda totalde kazandığımız parayı burada görüntüleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yatırımımı gördüğünüz gibi tamamlandı arkadaşlar. on dolarım on nokta dört olarak geri çektim arkadaşlar bir günün sonunda. Burada yatırım ürünlerini görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada takım kısmınızı görüntüleyebilirsiniz arkadaşlar dediğim gibi. Şimdi arkadaşlar burada da siteye para yatırma, çekme ve ayarlar kısmı var arkadaşlar. Bunları zaten siz bakarsınız, şey yaparsınız. Şimdi arkadaşlar size nasıl para çekilirse onu göstermek istiyorum. Withdraw butonuna tıklıyorum arkadaşlar. Önce bir tane şifre belirlemem gerekiyor. Hemen şifre belirleyelim. altı haneli buraya gelip şifremi belirliyorum. Buraya da şifremin aynısını giriyorum arkadaşlar. Modify dedim. Gördüğünüz gibi şifremi belirledim arkadaşlar. Şimdi buraya gelip wallet adresimi ekleyeceğim. Buraya artıya tıkladım. Buraya gelip ben buraya hazır etmiştim. Bunu kopyaladım. Buraya yapıştırıyorum arkadaşlar. Bunu da buradan açtım. Save dedim. Gördüğünüz gibi eklemiş oldum arkadaşlar. Para çekme kısmına geldim. Ben buradan adresimi seçiyorum arkadaşlar. Ben hepsini çekmek istiyorum. Buraya da gelip arkadaşlar daha önce belirlediğim şifremi girdim ve submit dediğimde gördüğünüz gibi işlemimiz başarılı arkadaşlar. Buradan da zaten görüntüleyebilirsiniz. Birazdan hesabıma gelmiş olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videonun devamı için takipte kalmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.